Selamünaleyküm arkadaşlar. 18 Mart Perşembe 2021. Ezan okunuyordu. Ezan bitmesini bekledim. Şu an köyümüzde hava parçalı bulutlu. Bir güneş, bir kapalı bulutlu. Arada bir kar atıyor. Kar bitiyor, yağmur atıyor. Şu an sakin, yağış yok. Biraz rüzgar var köyümüzde. Çok fazla trafik var bugün. Yol çalışmaları başladığı için kepçeler, dozerler, kamyonlar vesaire bayağı bir araç geçiyor. Sakinlik var köyümüzde şu an. Pek kimseler yok.
<clears throat> Pek fazla yağış olmadığı için derede akan su da çok az. Çok çok az hem de. Yani bir süre sonra zaten azalıyor bu su. Şu an çok az akıyor suyumuz. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Videolarımızı da paylaşırsanız eğer, köye gelemeyen birçok köylümüz bu videoları izleyerek hasret giderebilir. Köyün son halini merak edenler mutlaka vardır. Görmüş olurlar. Zaten gerekli bir durum olduğunda bilgi amaçlı burada paylaşım yapıyorum. Anlatarak. Şimdiden teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Hayırlı, sağlıklı, güzel bir gün geçirmeniz dileğiyle. Hoşça kalın. Çok değerli köylülerim ve abilerim, ablalarım, kardeşlerim. Allah'a emanet olun.